Işığın İlmi 12, 24-12-2014. Tanrı dedi ki, <clears throat> olmadı, oldurmadı dürümlerdekiler dirilikleri. Tanrı dedi ki, ilimde kapıları kapattığınızda ışık yoğunlaşırsa da ölüler yeni zamanları kontrol etmeye kalktıklarında ışık kırılabilir. Din dağlarında ilim yoktur bilinsin. Vakit gelir diri yürekler din kapılarını açar ve oraya ilmi tohumlar. Özür dilerim anam, seninle olmaya çabalıyoruz ama bugün burada imkansız galiba. Öyle anam. Evet, lütfen sessiz kalın. Dağlarım, ila nihaye bilgi kapıları açılır ve tüm zamanlara ışık yoğunluklarından girişler olur. Bütün kötülükleri <clears throat> kaldırırsınız, yoğunluklardan çıkarırsınız, nefesiniz yetmediğinde, ekibiniz oluşmadığında ve Türkiye tohumları kontrol kurmadığında kısırlaşmada gerçekleşir. Yaşam altın ışık yıllarının tahtındandır ama kayıt dışı bilgiler de dünya ilmiyle dürümlenmişse eğer o kayıt dışı bilgilerin mutlaka kelamla dillenmesi ve hak edilip dürümlenmesi gerekir ki onları tohumlarımızda kontrol altına alabilelim. Kelam tahtında ilim varsa akıl vardır. Yoksa aklın tahtı olsa da ışığı yanmaz. <clears throat> Bize dediler ki, dün yoktunuz, bugün nereden çıktınız? Aha, biz hep buradaydık da siz yoktunuz. Öl dediler, öldük. Oh, iyi dediler, öldürdük. Aha, buradayız. Ekibimizi kaybetmişiz, yoğunluğumuzda tohum yokmuş, ışığımız yenilenememiş ve yaratılan yarattığında yaratılamamış. Aha, bunu dediler ve dedik ki aha buradayız. Yarın turkuazın tohumları kontrol edici olacak. Bütün kötülükler aşılacak ve yoğunluk artacak. Kaç kere dünyaya indiğimizi sordular. Dağlarım, dümenin başına oturdum, oturalı buradayım ama halik olup, hakim olup buradayım. Kasırgayı açtığınızda göreceksiniz ki dünya ışığımdadır benim. Kimseyi kimseden ayrı tutmam ama şunu iyi bilin ki ben levhi kapılarımı kapattığımda yoğunluğunuz tohumlardan çıkar ve kontrolünüz yok olur. Karanlık sırdır dediler. Aha, sır ışıkta aydınlandı. Hepimiz burada o sırrı dilleriz. Aşığım yokmuş benim. Oh ne ala. Şevkimde hasatım yokmuş benim. Aha işte, oh işte. Yarın beni yok etmiş olduklarından bilgi kayıtlarımdan ışık alıp bütünün gücü olacaklarmış ve tahtın ışığında karanlığın tahtını kodlayıp tohumlayacaklarmış. Alıp götürdüm dünyayı. Elinizin aradığı oysa yoğunluğunuzu dahi bulamazsınız.
Alıp götürdüm yolcuları bütünün kürzi tohumlarına, ama onların kontrolünde, bütünlüğün kürzi kayıtlarında ve tüm zamanlarda götürdüm. Alıştın, alıştım buraya diyeceksin. Ben her anda ve her sayfada varım canım. Her resimde de varım. Bu nedenle alıp götürdüğüm her resim hasatımda, hak tahtımda mevcuttur. Kur'an-ı Kerim'deki sözü tekrarlıyorum. Diyorum ki ben nefese insanı indirdim. Ama nefese insanı indirdim dediğimde şafak söktü. Sordular. İnsan nefese mi indi, yaşama mı indi? Dağlarım, insan nefese indi. Korktular, korku başladı. Yaşam yok muydu yani? Altın ışık yılları bilin ki zaman kapılarını açtığımdan beri bu yoğun ışık yer küreyi aydınlatmaktadır. Vermeden, almadan, bütünün gücünü tohumlamadan nur kurallarını kontrol imkanınız asla yoktur. Yoğun gök sessizliklerinin ilmi tüm sessizliklerin diriliğinde ışığı yakacak dediler. Vallahi yaktık. Ama ana kapıyı kapatanların ruhi kayıtlarında insan yok ki levhi kapılarda diri olup o insanlığı anlatabileyim onlara. Kayıt dışı bilgilerim var diye düşünmüşler. Öf ne iyi, kalem olmuşlar da anlamışlar. Yasaları koyduk ya kaha, yasaları koyduk. Kimse kimsenin levhi kapılarını kontrol etme imkanına sahip olmayacak. Çatıyı kurduk, bunu anlattık. Şimdiye kadar kir ve pisliğin ötesi yoktu. Her şey, herkes kirliydi. Varlık boyutları bunu bilir ama yoğunluğun tohumlarındakiler de öğrenmelidir. Veren altından, ummandan, sır olandan değil, ikmalden verir. Her kim ki ikmal tamamlayacak, verdiğimi bilir ve hak eder. Ama ikmalini tamamlayamayacak olan verdiğimi okuyamaz, bilsin. Bundan sonraki süreçte vasat bir dönem çalışması artık olmayacak. Her kim ki bilgi almaya kalkacak, kanatlarını takmış olacak. Ağır yük taşıtmam, bilsinler. Ama bilmeye gelen ilme geldiğinden akıp gittiği halde tahlissiz olmalıdır. Karanlığın sırrı budur.
<clears throat> Bana sorgu sual etmişler. Cehaletin ne diye. Kimse senin dediğini anlamıyor. Cehaletinden midir yoksa cahilliklerinden midir diye. Dağlarım artık anlayacaklar. Kara ışık yandı. Ümmi toplumlar tohumlarını kodladılar. Bütün kötülükleri aştı. Alıp götürdüğümüz bu yaşam temiz bir yaşam olacak. Çok mu? Kardeşimizi yok saydık. Aha, hepsi burada. Kibirimiz varmış öyle dediler. Aha, hepsini tohumladık. Yığın yığın ışık kırmışız biz. Hepsi bizim rüya boyutlarımızdaydı. Ama onları gerçek çalışmaya çağırdık. Geri döndüler. Nefesleri var mı? Olur, olur. Eminim ki olur. Özleri, sözleri yokmuş. Yoksa da olacak. Ekmekleri olmamış, oldurulacak. Kara ışık sınırsızlıkta kırılmış. Kırmayan kırılmaz canlar. Kıran kırıldı. Ama biz onları yeni zamanlara, yeni yaşamlara levh-i kodlardan çekip götürürüz. Köpük köpük olmuşum ve yok etmişim dünyadaki o yolcuları. Ortak kapılarda bunlar söylenmiş. <clears throat> Baylar, bayanlar, artık biliniz ki dümenin başına oturanların çoğu nefessizdi. Yücelerin can kapılarındakilerin çoğu şavksızdı. Atom toplumlarının kontrolünde bu çalışmaları başlattığım zaman kelamları dahi yoktu. Köklerinde göz yoktu. Sevgi yoktu. Yıldız ışığı dediğimiz o ışık kelamsızdı. Satıhtaydı hepsi de. Demin de anlattığım gibi Amon toplumlarının desteği olmasa bu çalışmayı asla yapamazdık. Ve Amon toplumlarının desteğiyle bu çalışma sürmektedir. Olgun sayfalarda unuttuklarını anlamaya çalışanlara biz kalem verdik. Ellerini tuttuk. Tohumlarını kontrol ettik ve yaşamlarını yazdırdık. Ama karanlığın tahtındakiler beni bana vermeye dahi tenezzül etmediler. Dediler ki sen sende olamazsın, sen yoksun. Aha bu. Şeytan dedi ki git onların hepsini topla, kokla, sonra tohumla. Ve yaptım. İşte canlar, bugün hepsi bellek kaplarında, ışık yoğunluklarında bizsiz kalmayacaklarını anlıyorlar. Arının balı budur. Şimdilik size vereceğim budur. İşte bu.